Çocuklar merhaba. Mart ayı örnek sorularıyla beraberiz. Bu sorulara bakalım. Şimdi birinci soruda demiş ki birinci durum. Birinci İnönü zaferinden sonra İtilaf Devletleri Londra'da toplanan barış konferansına Türkiye Büyük Millet Meclisi heyetiyle beraber İstanbul Hükümeti'ni de davet ettiler. Ancak konferansta İstanbul Hükümeti adına söz alan Tevfik Paşa, ben sözü Türk milletinin hakiki temsilcisi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi delegesine bırakıyorum diyerek İtilaf Devletleri'nin Türk tarafını ikiye bölme planlarını sonuçsuz bıraktı. Hatırlıyorsanız birinci İnönü'de çok büyük bir zafer elde ediyorduk. Hemen konferans toplanıyordu Londra'da. Londra konferansına hatırlıyorsanız ilk başta Osmanlı hükümeti çağrılıyordu. Meclis çağrılmıyordu. Dolaylı yönden meclis çağrılıyordu. Özür dilerim hatırlıyorsanız. Dolaylı yönden çağrılıyordu. Yani direkt çağrılmıyordu. Mecliste yayınladığı mesajda doğrudan çağrılmadığında konferansa katılmayacağını belirtmişti. Bunun üzerine İtilaf Devletleri meclisi de konferansa çağırdılardı. Amaçları şu, ikisini beraber çağırmalarının konferans sırasında ayrılık çıksın, onlar aralarında kavga ederken biz de Sevr'i belki de imzalatırız gibi bir düşünceleri vardı. Biz de buradan aslında bir sonuç çıkmayacağını biliyorduk. Bunu da iyi hatırlıyorsunuz. Buraya katılmamızın amacı neydi? Bizim savaştan yana olmadığımız, barıştan yana olduğumuz ve yapılan bu işgallerin, bu savaşları bütün dünyaya haklılığımızı belirtmek için katılıyorduk. Aslında buradan bir sonuç çıkmayacağını bizler de biliyorduk. İkinci duruma bakalım. Lozan'da yapılacak barış görüşmelerine İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi ile beraber İstanbul Hükümeti de davet edince Türkiye Büyük Millet Meclisi 1 Kasım 1920'de aldığı kararla saltanatı kaldırdı. Lozan görüşmelerinde de Türk halkını Türkiye Büyük Meclisi temsil etti. Böylece İtilaf Devletleri'nin Türk tarafını ikiye bölme ve Sevr Antlaşması'nı kısmen de olsa Türklere kabul ettirme planları sonuçsuz kaldı. Bakın hala Lozan, yani savaş bitmiş, Mudanya imzalanmış, daha Lozan'a kadar geliyor durum. Buradaki amaç yine neydi? Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlardı. Verilen durumlar birlikte değerlendirildiğinde hangisi çıkarılamaz demiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi misak-ı milli hedeflerine taviz vermeden gerçekleştirmiştir. Bu sonuca ulaşamıyoruz. Ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik mücadelesi birlikte yürütülmüştür.
Buna ulaşabiliyoruz. C'ye bakalım. İtilaf Devletleri farklı zamanlarda benzer politikalar uygulamak istemiştir. Buna da ulaşıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Türk halkının tek temsilcisi olduğunu göstermiştir. Evet, bakın bütün dünyaya saltanatı kaldırıyor ve söz sahibi olduğunu ulaşıyor. Ama buradaki şıklara baktığımızda A şıkkı, yani Misak-ı Milli'nin hedeflerine taviz vermeden gerçekleştirildiği sonucuna ulaşamıyoruz. Evet, ikinci soruya bakalım. Sovyetler Birliği ile Moskova Antlaşması imzalanmıştı meclis arasında. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir demiş. Uluslar kendi geleceğine kendisi karar verecektir. Sovyetler Birliği kapitülasyonun kaldırıldığını kabul edecektir. Taraflardan birinin tanımadığı uluslararası bir anlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. Bakalım buna göre Meclisin, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti ile ilgili uluslararası diplomaside Sovyetler Birliği ile ortak hareket etmeyi kabul etmiştir. Evet, birinin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacaktır. Birlikte hareket var. Ekonomik bağımsızlık yolunda önemli bir adım atılmasını sağlamıştır. Evet, bakın tarafların birinin Sovyet Birlikler kapitülasyonların kaldırıldığını kabul edecektir diyor. Kapitülasyonlar bildiğiniz üzere neydi? Ekonomik ayrıcalıktı. Bu da var. Sovyetler Birliği'nin iç işlerine karışmamayı taahhüt etmiştir. Evet, buna nereden ulaşıyoruz? Bu da birinci maddeden uluslar kendi geleceğine kendisi karar verecektir. Doğru cevap burada Denizli. 3'e baktığımızda 1 Mart 1921 tarihinde Türkiye ile Afganistan arasında imzalanan dostluk anlaşmasına göre Türkiye, Afganistan'ın bağımsızlığını tanımış ve taraflar Doğu uluslarının bağımsızlığını onaylamış. Ayrıca taraflardan birine emperyalist güçlere yapılacak saldırıya karşı ortak tepki verilecek, taraflardan birine düşman olan devletlerle anlaşma imzalanmayacağı ve herhangi bir devletle anlaşma yapmadan önce de tarafların birbirine bilgi vereceği vurgulanmıştır. Yani birbirine bir işbirliği var, birbirleriyle dayanışma içindeler. Bakalım hangisi dostluk anlaşmasının hedeflerinden değildir demiş. Sömürgeciliğe karşı ortak bir tavır almak var mı? Evet, beraber hareket ediyorlar. İç politikadaki sorunlar çözüme kavuşmuştur. Burada böyle bir şey yok. Hep dış politikayla alakalı. İşbirliğine dayalı bir yaklaşım ortaya koymuşlar. Evet. Taraf devletlerin bağımsızlık mücadelesini desteklemek. Evet, yani burada Afganistan'la imzalanan dostluk anlaşmasındaki taraflar birbirlerinin bağımsızlık mücadelesini ne yapmışlar? Desteklemişler. Buradan iç politikadaki sorunları çözmeye ulaşamıyoruz.
Dörde baktığımızda bakın Maarif Kongresi biliyorsunuz 16-21 Temmuz'da 21 tarihleri arasında askeri, siyasi ve ekonomik alanlarda pek çok sorunla baş edilmeye çalışan bir süreçte toplanmıştır. Biliyorsunuz savaş dönemi şu anda 1921 ne? Kurtuluş Savaşı'nın devam ettiği dönem. Fakat bu dönemin içinde bir de Maarif Kongresi yapılıyor. Mecliste hatta diyorlar ki ya bu kongreye gerek var mı? Şimdi savaş zamanında buna ne gerek var deyince biliyorsunuz Atatürk'ün ve meclisin bir karar alınıyor. Savaş cephede devam ederken bu ülkeyi kalkındıracak, koruyacak insanlar savaş cephede devam ederken nitelikli insanlar, okuyan insanlar da bizi siyasi alanda, ekonomik alanda değil mi, bilim alanında da onlar savaş içinde olacaklar, bu düşüncede olacaklar. Yani tek askeri başarı hiçbir zaman ne olmaz? Yetmez demiştik. Askeri başarıların arkasından siyasi başarılar, ekonomik başarılar, eğitim başarısı, bilim başarısı da gelmek zorunda demiştik. Dönemin Maarif Vekili Hamdullah Suphi, mecliste yaptığı konuşmada kongreye katılacak delegeler için 2000 lira bütçe kullanıldığı, 3-4 delegenin birlikte seyahat ettiği durumlarda yol giderlerinin karşılandığı, konaklama giderlerinin ise karşılanmadığı bilgisi verilmiş. Buna göre eğitim konusuna önem verildiğine ulaşabilir miyiz? Evet, ulaşabiliriz. Kongrenin zor şartlar altında toplandığı, bir sürü askeri ekonomik sorunlar varken evet zor şartlar altında toplanıyor. Kongreye yönelik tasarruf önlemlerinin alındığı, evet son cümleden de buna ulaşabiliyoruz. Doğru cevap 1, 2 ve 3. Beşinci soruya baktığımızda Mustafa Kemal Paşa Erzurum Kongresi'nin açılış konuşmasında ulusal egemenliğe dayanan bir millet meclisi meydana getirilmesi ve gücünü de milletten alacak bir hükümetin kurulması gerektiğinden bahsetmiş. Yani burada ne yapmaya çalışıyor? Milli iradeyi hakim kılmaya çalışıyor. Bakın nerede? Ulusal egemenliğe dayanan bir millet meclisi meydana getirilmesi ve gücünü de milletten alacak bir hükümet. Manda ve hangisi doğrultusunda alındığı söylenebilir? Manda ve himaye kabul edilemez. Hayır, bu doğrultuda değil. Burada sadece milli egemenliğe dayalı bir hükümet kurulmasından bahsediyor. Belki bu hükümet manda ve himayeyi destekleyecek. Yani bu sonuca ulaşamıyoruz. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz doğrultusunda da alınmamış. Belki hükümet kurulacak ama misak-ı milli içinden şeyler verilecek, imtiyazlar verilecek. Buna da ulaşamayız. Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Doğru cevabımız bu gençler. Kuvayi Milliye'yi etkin ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Doğru cevabımız bu oluyor. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez demiş. Böyle bir şeye de ulaşamıyoruz. Doğru cevap Ceyhan. İnşallah kendi yaptığınızda da hepsini doğru cevaplamış olursunuz.